Doğadan aldığı ilhamı, ışığı, çizgileri özgür mutfak tasarımlarına yansıtan BayDoor Mutfağı'nda bugün sizi haşlanarak yapılan Abdi Gör Köfte ile tanıştıracağız. Anadolu'nun ilk diyet yemeği olan Abdi Gör Köfte, Doğu Beyazıt'ta yaşamış, mide rahatsızlığı olan Abdi Paşa için yapılmıştır.
BayDoor Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Ben şefiniz Mehmet Akif Büyük. Bugün sizlere Doğu Anadolu bölgesinden Ağrı Mutfağı'ndan Abdigör köftesini yapacağız.
Buyurun 4 kişilik malzemelerimiz: 600 gram dana parça et, 1 adet yumurta, 1 adet orta boy soğan, 1 yemek kaşığı un, tuz, karabiber ve toz biber, 400 gram pirinç, 100 gram tereyağı, garnitür, 3 adet közlenmiş al biber, 5 adet közlenmiş yeşil biber. Abdigör köftesi Anadolu'nun bilinen en eski ve lezzetli yemeklerinden biridir. Anlatıya göre yaklaşık 400 yıl önce midesindeki rahatsızlık nedeniyle et yemekleri yiyemeyen Doğu Beyazıt Sancak Bey'i Çolak Abdi Paşa için arayışa giren dönemin aşçıları tarafından diyet yemeği olarak yapılmıştır. Bir diğer rivayette Abdi Paşa'nın eşi yemeği görünce Abdi Paşa'ya Abdi Gör diye yemeği göstermiş ve o günden bu yana ismi Abdigör Köfte olarak günümüze gelmiştir. Hazırsak başlıyoruz. Dana parça etini sal denilen taş üzerinde tokmakla iyice döverek macun haline getiriyoruz. Bu arada ortaya çıkan sinirleri alıyoruz. Bu şekilde köftemiz hem leziz hem de sindirimi kolay olacaktır. Dövülen etimiz macun kıvamına geldi. Etimizi karıştırma kabımıza alıyoruz. Üzerine bir yumurta kırıyoruz. Tuz, karabiber ilave ediyoruz. Üzerine soğanımızı rendeliyoruz. Çekmecemizden aldığımız kaşığımızla 3 kaşık un ilave ediyoruz. Etle malzemelerimizi güzelce yoğuruyoruz. Güzel bir lezzet vermesi için pul biberimizi atmayı unutmuyoruz. Hazırladığımız içle elma büyüklüğünde köftelerimizi yapıyoruz. Hay maşallah! El altında dolaşmasın diye kullandığımız malzemeleri bulaşık makinesine koyuyoruz. Önceden tencerede kaynayan suya bir sanat eseri gibi hazırlanan köftelerimizi atıyoruz. Köfteleri suda 15 dakika haşlıyoruz. Köfteler hazırlanırken evdeki malzemelerden zevkinize göre güzel bir salata yapabilirsiniz. Ilık suda ıslanmış pirincimizi yıkayıp süzüyoruz. Pirincimizi yıkarken kırmamaya dikkat ediyoruz. Tencerede 15 dakika haşlanan köftemizin üzerine pirincimizi de ekleyip 8-10 dakika kısık ateşte pişiriyoruz. Yeteri kadar tuzumuzu ekliyoruz. İşin püf noktasını da verelim. Pirinçlerin tane tane olmasını istiyorsanız tencerenin kapağını kaldırmadan 10 dakika beklemeye bırakın. Biberlerimizi tavada güzelce közleyip soyalım.
Şimdi sunum zamanı. Geleneksel sunum yapmak istiyorsak pilavı ve köfteleri tabağa alıyoruz. Üzerine ateşte erittiğimiz mis gibi kokan tereyağını döküyoruz.
Afiyet olsun.
Modern sunum yapmak istiyorsak közlenmiş biberlerimizi tuz ve karabiberle tatlandırıyoruz. Servis tabağımızın zeminine koyuyoruz. Kalıpla pilavımızı şekillendiriyoruz. Elma büyüklüğündeki köftelerimizi elma gibi dilimliyoruz. Tabağımızın üzerine koyuyoruz. Üzerine tereyağını döküyoruz. Abdi Paşa mekanın nurda olsun. Abdi Gör köfte yiyen sıhhat bulsun. Yiyenlere afiyet olsun. Mutfağınız BayDoor olsun.